Herkese merhaba. S Q L Injection konusunda lablara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bence S Q L Injection'daki en zor lab'a bakacağız. En zor olmasa da gerçekten çok uğraştırıcı bir lab'tı. Öncelikle bizden ne istediğini anlatayım. Bizden administrator user olarak bağlanmamızı istiyor. Bunu yapmak için ne yapacağız? Ee, sırayla bütün tablolardan, kolonlardan gerekli verileri çekip bunu çözeceğiz. Öncelikle nereden başlayalım? S Q L Injection'ı tespit ederek başlayalım. Paths. Attım bir tek tırnak, bozdum seni. Şimdi ondan sonra şuraya bir or eşittir bir diyelim. Şunu attım, çalıştı mı çalıştı. Hem bozdum hem düzelttim. Demek ki S Q L Injection burada var. Şunların hepsini siliyorum. Ve ne yapacağız? Union select null. Hata aldım. Bir tane daha null ekliyorum. Virgül null. Tamam. İki tane kolonum varmış. O zaman şimdi ne yapacağız? Şimdi tablo adını öğrenmemiz gerek. Tablo adını nasıl öğreneceğiz? Şu sileyim, en baştan yazalım. Büyütsem, şurayı büyüte, büyütemiyorum. O zaman Burp Suite'e gidelim. Tamam. Send to repeater diyelim. Şimdi buradan halledelim işimizi. Tek tırnağı attım. Şunu büyütebiliyor muyum? Bakalım. Ayarlar dediğimde yok, bunlar da değil. Maalesef. Şu ayarlardan font size'ı yirmi dört falan yapsam böyle oldu. İçi büyümüyor maalesef. on yedi yapalım.
Şöyle on beş ok diyeyim. Hatta şey yapacaksak yirmi yapalım. Çok güzel. Tamam. Union iki tane kolon vardı. Select table name virgül ikincisine ne yazılır? Tabii ki de null yazılır. Nereden çıkacağız? From. Şimdi bunun syntax'ini çok hatırlamıyorum. Information schema İnşallah doğrudur. Hmm, nokta tables mıydı? Neyse, denemeden bilemeyiz sen. Güzel, beş yüz server error almadık. Ve burada kolonları görüyoruz. Şimdi bunlardan hangisi aradığımız şey olabilir? Ben şuradan user diyorum. Çünkü user da tutacak mecbur. Yani bir tahmin yürüttüm orada. Büyük ihtimal user adında bir kolonda tutuyordur. P G user olabilir. Aklımızda bulunsun. Sanırım başa döndük aynen. P G user. Başka var mı şöyle gözümden kaçırdığım? Users buydu herhalde ya. P G user şöyle, ben bu labı daha önce çözdüğüm için biliyorum. P G user değildi ve beni yarım saat uğraştırmıştı. Doğru kolonu bulmak benim için çok zor olmuştu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi Union Select tablo adını öğrendik. Kolon adını şimdi çözeceğiz. Column name virgül null from, buradan da information schema şura kalsın. Şura columns olacak. Where diyeceğim. Where table T büyük müydü ya? Neyse, küçük yazalım. Name eşittir string string olarak geleceğim. Users, onu kopyaladım değil mi? Çok güzel. Kontrol ediyorum. Column name from information schema columns where table table. Tamam. Bir sıkıntı yok gibi. iki yüz güzel gözüküyor. Ve username'ler var, password'lar var. Buradan ikisini de çekeceğiz şimdi. İlk hangisini çeksek? Aynı anda çekelim.
Değil mi? Çünkü iki kolon var. Null değil. Ben buradan bunu çekmek istiyorum. Buradan da bunu çekmek istiyorum, değil mi? Hop. Union select password from information schema artık gidiyor. From users şuradan çekeceğim. Şimdi bunu gönderdiğimde bakalım çalışacak mı? Şu an ben de kendimden emin olamadım. Render dediğimde ya ikisinde de password'u çekmişim. Allah'ım ya. Allah Allah. İkisinde de password'u çekmişiz salak gibi. Öncesine gidemiyoruz mu? Şunu send edelim. Tamam. Column name yerine C T R L V ve information schema gidiyor. Şöyle direkt syntax doğru gibi duruyor. Bakalım. Administrator ve şifresi de buymuş. Render dediğim daha güzel gözüksün. Aha böyle. Şimdi ne yapacağız? Intercept'i kapat gitsin. Buraya geldik. Back to lab home. My account. Username administrator. Gel bakalım. Password'ı yapıştırdım ve doğru, evet. Bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, aklınızda istediğiniz bir video varsa yazın. Union, e, Union Based S Q L Injection'ı anlatmadım. Onun konu anlatımını yapabilirim. iki üç tane güzel C T F var. Onları yapabilirim. Bakalım hayırlısı. Kendinize iyi bakın.